Şimdi öncelikle e, günlük hayatımızdaki stres, karşılaştığımız stres ve endişelerle ilgili bir egzersiz paylaşmak istiyorum sizinle. Biliyorum ki e, çoğumuz günlük hayatımızda istesek de istemesek de ne kadar pozitif odaklı da olsak bazen e, bize stres yaratacak ve bizi endişelendirecek bazı olaylarla karşılaşıyoruz. Bu olaylarda göstermemiz gereken tutum, enerjimizin düşmesini engellemek için ne yapmamız gerektiğini ve kısaca böyle bunu yaptıktan sonra enerjimizin tekrar eski haline döndüğünü deneyimliyor olacağız. Bu ne, nasıl bir egzersiz? Öncelikle şöyle yapmamız gerekiyor. Gözlerinizi kapatıyorsunuz ve gün içerisinde yaşadığınız o stresli olayı detaylarıyla düşünüyorsunuz. Böyle bir güzel detaylarının içine girerek neler hissettiğinizi, nasıl hissettiğinizi o anda bir güzel aktive ediyorsunuz. O yaşadığınız stresli olayı, endişelendiğiniz ya da kendinizi iyi hissetmediğiniz o alanı bir güzel tekrardan yaşadığınızı hissedin. Ve sonrasında çok derin, bunu hissettikten sonra ve vizyonladıktan sonra çok derin bir nefes alıyoruz. O nefesi aldıktan sonra bırakırken sanki o nefesimizle o endişelendiğimiz, strese maruz kaldığımız olayı bir şekilde böyle bir balon gibi düşünelim. Ve o balonu böyle bir güzel patlattığımızı ama nefesi verirken bu patlama gerçekleştiğini, aslında o patlamayla birlikte o bütün streslerimizi, bütün o düşündüğümüz endişelerimizi patlattığımızı ve yok ettiğimizi düşünelim. Ve daha sonra bunu tekrardan uygulayalım. Tekrardan bir derin nefes alalım. Derin nefes aldıktan sonra vizyonlamamızı gerçekleştirelim. Ve nefes verirken tekrardan o endişe balonunu, o stres balonunu ya da sizin için her ne ise o balonu bir güzel patlattığınızı ve böyle her şeyin sıçradığını, yok olduğunu hissedin. Ve daha sonrasında e, mutlaka hislerinizi benimle de paylaşın. Gerçekten o stres seviyeniz düştü mü? Enerjinizi daha iyi hissettiniz mi? Bunu benimle paylaşın lütfen. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.